Arkadaşlar, hafta sonu benim odamda video oyunu turnuvası düzenleyeceğim. Hepinizi beklerim.
İnanmıyorum ya şuna. Kızlar, hafta sonu benim odamda pijama partisi var. Hepinizi beklerim.
Boş yere davet verme. Yoksa pijama partisini salonda yapmak zorunda kalırsınız ki bu da hiç eğlenceli olmaz.
Asıl sen boşuna heveslenme. Herkes evdeyken salonda video oyunu oynamanız imkansız.
Bir şey anladıysam Arap olayım. Yağmur'la bir şeyin iddiaya girdik de o da kazananın olacak bir haftalığına.
Kesinlikle ben kazanacağım.
Sen öyle san.
Görürüz.
Ah, ah, dalgayı almasınlar. Geldim. Of, geldim. Ah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, aa.
Nasıl oldu ya?
Yağmur sen bu iddiayı kaybettin, şimdiden söyleyeyim canım.
Ay, şimdi küt diye düşüp bayılacağım. Hakan, bu sofrayı sen mi hazırladın?
Tabii. Sizin için nefis yemekler yaptım.
Ay.
Vallahi baba helal olsun.
Ne var oğlum? İki saatte bitti bu iş.
Oh.
Bütün gün televizyon izledim. Canım sıkıldı aslında. Neyse, ben içecekleri getireyim. <laughs>
Yağmur sen yavaş yavaş misafirlerin kaldığı yatak odasına taşın istersen.
Hmm. Yandık Nana, yandık.
Hem de ne yandık.
Nana, nasıl geçti günün?
Ay hiç sorma Yağmur, canım çıktı. Hiç bana göre değil bu işler.
Nana lütfen biraz dayan. Ya bak, Emre ile iddiaya girdik. Yoksa odamdan olacağım. Ya sihir falan yapmadın mı?
Hayır. Sihir yapmadan kendi emeğimle kazanmalıyım bu iddiayı. Yoksa hiçbir anlamı olmaz.
O halde lütfen çaba göster. Bak, yoksa günlerce babamın dilinden kurtulamazsın söyleyeyim.
Tamam canım, söz veriyorum. Elimden geleni yapacağım, tamam? Hayır, bunca şeyi nasıl yapabildi aklım almıyor. Şuraya bak.
Buyurun hanımlar. Sofra hazır. <laughs> Buyurun. Buyurun efendim. Yemekler soğumasın.
Ben baktım.
<laughs> Tamam.
Mersi.
Ha.
Ay o.
Biz geldik. Vallahi nasıl yemekler yaptın merakımdan geldim.
Buyurun. Gel canım, hoş geldin. Bakalım yemeklerimi beğenecek misiniz?
Hakan sana inanamıyorum. Bu nasıl bir sofra düzeni? Nana sen bu iddiayı şimdiden kaybettiğini kabul et bence.
Anneciğim sen de Hakan amcadan biraz ders alsan.
Özge, e, <laughs> sus ve otur bakalım.
Ben e, iki tabak daha getireyim.
Ay.
Hmm. Çok güzel olmuş gerçekten. Tarifini versene, sonra çocuklara yaparım.
Yemek kitabından bakarak yaptım. Oradan bakarsın yapmak istediğinde. E, iş yerinde durumlar ne alemde?
Vallahi daha dosyaların yarısı bile bilgisayara geçirilmedi.
Ee,
Ha.
Ee, Nana'nın sanırım bilgisayarla bir sorunu var.
iyi ama ben ödemeleri yaptım. Muhasebedeki işleri de hallettim. Daha ne yapayım?
Hı hı.
Aman onlar bir saatlik işti.
İstersen, yani zorlanıyorsan, yenilgiyi kabul ettim de bitsin bu iş.
Hı hı.
Çünkü işleri bir iki saatte bitirip oturdum ya. Evde canım sıkılıyor.
Hayır Nana, vazgeçme sakın.
Ne vazgeçmesi? Daha yeni başlıyoruz.
Şaka gibi.
Of.
Hadi aslanım. Göreyim seni.
Su ver su.
Parçala onu.
Hadi.
Etrafında dans et.
Senden iri göründüğüne bakma. Sen onu yersin yer.
Göreyim seni.
Yerim ben onu.
Öyle değil.
Hı?
Parçalarsın, yok edersin.
Oo, hadi biraz daha şunu da. Of.
Evet.
Al.
Nana göreyim seni.
Göreyim seni, tamam mı?
Hadi tamam. Şans dile bana.
Temiz bir dövüş istiyorum. Bel altı konuşmak yok. Isırmak, çimdiklemek, sarılmak yok. Tamam?
Sarılmak ne yok?
Yok. Boks.
Aa!
Zayıf yönlerine, zayıf yönlerine.
Hadi Nana hadi. Hadi hadi. Hadi Nana.
Dans et, yaklaştırma.
Hadi.
Gardını al,
Koçum
İhale
gardını al.
ısıracağım seni diyorum.
dosyaları ne oldu?
Al gardını, al gardını.
Ver coşkuyu.
Hakem işleri hesaplandı.
Oo.
Hadi Nana. Hadi Nana hadi.
Güzel.
Camlar silinmemiş.
Oh, oh, silmez tabii.
Verin.
Gardını kaldır, kaldır. Ya yaklaştırma, dans et etrafında, dans et.
Hadi, hadi bebeğim vur. Hadi.
Hadi Nana
Hadi.
Hadi,
yapabilirsin. Ver
Durma.
hadi.
coşkuyu.
Ah!
Oh, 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 oh.
Ayrıl. Sandalye, sandalye, sandalye. Evet, yerlerinize, yerlerinize.
Seni mahvedeceğim.
Al şunu.
Çok iyisin, çok iyi. Yoruldu artık.
Göreceğim seni, tamam mı?
Ay.
Yemekleri kime yaptırdığını sor. Tarifini iste.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Kendine yaklaştırma.
Ne?
Bak, başını yakalayınca da çak sorunu.
Ah.
Yaparsın hadi baba.
Hadi Nana hadi. Aslansın sen.
Dur dur, otur yerine bakayım.
Oo, hadi masaj yap biraz. Hadi koç.
Ay.
Hadi koçum yaparsın.
Hadi Nana göreyim seni.
Tamam.
Bana doğru gelin. Al sandalyeyi. Boks.
Hadi aslanım, dans et, dans et. Baba, ya
Şirketin vergilerinden sormasına izin verme.
Vur.
Açık verme.
Hadi baba.
Oh, oh, oh.
Hadi Nana hadi. Hadi. Hadi be aslanım. Hadi be koçum. Hadi Nana. Dans etme, vur. Vur parçala.
Hadi baba yaparsın hadi.
Hadi Nana.
On, knockout.
O da elden gidiyor ya.
Ben kazandım.
Gel bakayım knockout. Evet, kazandı. Nana kazandı.
Ben kazandım. Ah, ben. <gasps> Uy! Kulina! Kulina! Uf, Kulina!
Geldim bebek.
Aa, bu ne hal Kulina?
<laughs> Çok genç görünüyorum değil mi? <laughs> Düşünsene, Pompirik ya bana artık anneanne demiyor. Çak! Hem artık çok iyi anlaşıyoruz. Onunla arkadaş gibiyiz Nana. Ay sanırım okul konusunda onu ikna etmeme çok az kaldı. Ee, senin nasıl gidiyor bebek?
Sorma, çalışıyorum işte.
Ah.
Ama Hakan'ın işi çok zormuş. Her şeyi elime yüzüme bulaştırıyorum.
Ah. Nana, Hakan burada patron değil mi ayol?
Evet.
E, o zaman sen de onun konumuna geldiğine göre öyle davransana.
Nasıl yani?
Ay patron gibi. Aa, sen emret, diğerleri yapsın. Bu kadar basit. Hadi benden bay, çok geç kaldım. Görüşürüz bebek.
Oh. Kulina ne tuhaf olmuş ya. Ama doğru söylüyor. Ben patronum.
Günaydın.
Nerede kaldın sen? Hı? Saat kaç, haberin var mı? Hepimizden önce gelip ofisi sen açacaksın.
Tabii efendim. Çok özür dilerim. Kahve getirmemi ister misiniz?
Hayır, önce şurayı temizle. Daha sonra orta şekerli bir kahve getirirsin. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam efendim, hemen.
Hızlı hızlı. Oh be, işe yarayacak galiba.
Ay Volkan, sen de az değilsin valla.
Ee, tabii ne sandın? <laughs> Ondan sonra tabii kız bana hayran kal...
Sizin saatten haberiniz var mı arkadaşlar? Hı? Burası kahvehaneye benziyor mu?
Anlaşılan hepiniz çok başıboş kalmışsınız.
Hmm.
Yapılacak dünya kadar iş var. Farkında mısınız?
Ay ne olmuş buna ya?
Hiçbir şey olmamış.
Ayşegül nerede?
Kovdum onu. Daha kahve yapmayı bile bilmiyor. Merak etmeyin, yeni sekreter birazdan gelecek. Hadi bakalım Volkan, muhasebeye inmen gerekiyor. Simge, sen de bu dosyaları bilgisayara işliyorsun.
Ha, ay, ay ne diyorsun sen be?
Şşş. Patron ben değil miyim? Ne diyorsam o olacak. Yoksa kendinizi kapının önünde bulursunuz ona göre. Şimdi işinize dağılın.
Sen kendini ne sanıyorsun be?
Hı.
Hakan gelirse görürsün.
Ama bugün Hakan gelemez. Yani patron benim. Bugün sizi kovarım. Yarın da derdinizi Hakan'a anlatırsınız.
Pabuç pahalı Simge, gel hadi.
Aferin.
Ay şu köylüye bak.
Hadi.
Hizmetçi parçası.
<clears throat> Azıcık kilo al. Çek göbeği içeri. Burada disiplin diye bir şey yok anladığım kadarıyla. Öğle yemeği benim bildiğim yarım saat, en fazla bilemedim bir saat olur. İki saat sürmez herhalde. Bu nasıl bir rezalet ya? Anlayamadım. Bir daha tekrarlamasın.
Ama Hakan...
Sen bak bakayım bir bana. Bak bak bak. Hakan'a benzer bir halim var mı?
Hı.
Burada patron benim. Bunu aklınıza sokun. Anlaşıldı mı?
Hı.
Patron benim.
Patronmuş. Pabucumun patronu.
İyi dedin.
Siz dün beni çileden çıkarır mısınız? <laughs> Sekreter nasıl olurmuş görün bakalım.
İyi günler. Ben yeni sekreterinizim. Nana Hanım'la görüştük. O gelene kadar tüm yetki bende.
Nasıl ya? Ayşegül'üm gitti, bu mu geldi?
Şimdi sekreter demek ofisin bel kemiği demektir.
Hı.
Benden habersiz hiçbir şey olmaz. Olamaz. Hanımefendi. Burası kuaför değil. Kalk bakayım, kalk kalk kalk.
Aa!
Kalk.
Ay.
Aa.
Aa. Aa. Ay ya ne oluyor ya?
Geç şuraya geç.
Ay.
Ay sakal yarım günlük uzun. Tıraş olun, tıraş olun.
Tamam anladık.
Olun.
Ben gidip tıraş olayım o zaman.
Otur. Akşama kadar bu dosyalar bilgisayara geçirilecek. Nana Hanım söyledi. Ayrıca seni şantiyeden aramışlar. Bugün Gitmeniz gerekiyormuş. Sekiz sıfır beden. Çok işimiz var beraber yapmamız gereken. Çok.
Ya iyi de Nana nerede? Her şeyi biz mi yapacağız?
Kendileri dünün yorgunluğunu üzerine atabilmek için masaja gitti. Hadi hadi çalış.
Deliler bastı burayı ya.
Homurdanma. Vıdı vıdı vıdı. Az laf, çok iş.
Ay.
Başla.
Seni...
Kaytarma. Kaytardığını görmeyeyim.
Al bakalım. Başarılar. Heh. Buyurun efendim. Buyurun. Evet. Bunlar da çantalarınız. Alınız.
Mersi.
Size de iyi işler.
Sağ ol, kolay gelsin. Çocuklar.
Of. Hemen şu temizlik şirketini arayayım da gelsinler bari. Kız canını dişine takmış çalışıyor. Bense adam akıllı hile yapıyorum. Yok yok. Bu adil bir kapışma olmalı. Hadi bakalım Hakan, iş başına. Evet. Allah. Eyvah! Yemek! Aa! Bu yanmış. Nasıl yani?
Hı?
Nasıl buldunuz yeni sekreterimizi?
Çok çirkin.
Volkancığım, burada güzellik yarışması yapmıyoruz. Farkında mısın?
Hı.
Hiç olmazsa disiplinli, çalışkan ve de aklı başında.
Hmm, biraz sert sanki ama...
<laughs> Olacak o kadar. Beni temsil ediyor sonuçta. Hadi bakalım, boş duranı sevmem. Volkancığım, sen bu çizimleri yapacaksın.
Aa.
Simge Hanım, Bu faturalar da düzenlenecek. Tamam? Ha bu arada akşama evi unutun. Çünkü gece yarısına kadar mesai yapacaksınız. Kolay gelsin.
Ya ne günah işledik biz ya?
Bunları iyice bir canından bezdireyim ki görsünler günlerini.
Çabuk o gudubet sekreter gelmeden ara şu Hakan'ı.
Üf, ya ben ne yapıyorum? Alo. Hakan ne olur vazgeç şu iddiadan. Ya bizim ömrümüzü bitirdi bu Nana. Ay bir de dünya çirkini bir sekreter almış. Ya nefes aldırmıyorlar.
Ee,
İyi günler.
Ya evet burası da bir sıcak bir sıcak. Vallahi nefes alamıyoruz. Ya tamam o zaman konuştuğumuz gibi. Ay bu klimaları bir halledin. Ay iddialaşmayın canım. Sıcak diyorum öf. Öf, öf çok sıcak. Ay.
Hanımefendi dalga geçmeyin, iş yapın rica ederim. Hem burası sıcak falan değil. Gayet iyi. Boşuna masraf ettirmeyin. İş. İş. Bakacağım ne yaptınız.
Nana gerçekten canlarını okumuş bunların. Akılları başlarında değil. Ya ben bu evi ne yapacağım ya? Nereden girdim şu iddiaya? Of.
Bence babam kazandı.
Öyle mi? Şu evin halini hatırlasana.
Hı hı.
İyi de şirkette herkes mahvolmuş durumda. Nana mı kazandı yani?
O zaman berabere kaldılar sayılır.
Hı.
Bence bunu iki gün daha uzatalım.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Aynı anda çekilmeyi kabul edersek kimse kazanmış olmaz, öyle değil mi?
Mantıklı.
Ay!
Aa, ne oldu?
Bu elim kesik. Ay! Bu da yanık ya. Bu da yanık.
Ay yazık. Yemekleri yaparken kendini bayağı hırpalamışsın bakıyorum.
Tamam. Yemekleri dışarıdan söylemiştim.
Yani.
Babacığım, bunu hepimiz anlamıştık zaten.
Sahi mi? E hiç renk vermediniz ama.
Çünkü seni çok seviyorlar.
Hı hı.
<laughs>